Fenerbahçe taraftarına Fenerbahçe taraftarını soruyoruz. Taraftar, taraftar hakkında ne düşünüyor?
Çok tribün grubu var. Çok kopuyoruz. Eskiden biz de tribün gruplarıyla girip içeri stada girdiğimde direkt tribün gruplarının yanına giderdim. Şu an ondan neredeyse ben uzaklaşıyorum yani. Çok kopukuz. Stat çok kopuk. Her tarafta bir tribün grubu var.
Takımımızın arkasında olalım her zaman. Çünkü kaybetsek de, yensek de, yenilsek de, şampiyon olamasak da, bir 10 sene daha şampiyon olamasak da takımımızı desteklememiz lazım.
Taraftara mesajım lütfen birlik olalım, dağılma olmasın. Sahada, tribünde özellikle işte okul açık, Migros, bunların tartışmasına girmeye gerek yok. Biz hep beraber aynı takımın destekçisiyiz. Dağılma olmasın, hep birlikte omuz omuza çıktık bu mücadeleye. Hiç bozulmadan devam.
Evet, taraftar hakkında şu anda çok olumsuz bir şey söyleyeceğim. Biz o stada takımımızı desteklemek ve rakip takımı baskı altına almak için gidiyoruz. Herkes başka bir şey söylediği zaman, birlik olmadığı zaman çok saçma bir ortam oluyor ve rakip takımı etkileyemiyoruz. Dinamo Kiev maçı, gerideyiz, marş söylüyoruz. Takımı etki altına alamıyoruz. Burada amigolara çok iş düşüyor. İnşallah bu sene onlar da kendine çeki düzen verir.
Birlik beraberlik ya sezon sonuna kadar. Birlik beraberlik içinde olalım gene. Çünkü bu sene çok önemli bir sezon. Almamız gerekiyor.
8 yıldır şampiyon olamıyoruz ama bu yıl kenetlenirsek, böyle topçulara falan sahip çıkarsak şampiyonluk gelir. Hatada kızmamak lazım. Tam tersi sahip çıkmak lazım. O yüzden hep destek, tam destek.
Yani sabır, herkes sabır diyor ama sabır kalmadı artık. Galiba bu yıl o iş olacak. Sabırı da bir kenara bırakıp takımı desteklemeye devam.
Ya taraftarımız bölünmüş durumda zaten. Fazla bir birliğimiz yok. Hem tribün grupları olsun hem taraftar kendi içerisinde olsun bölünmüş bir durumda. Aslında birleşebilsek daha etkili olabilir bizim için stadyumda.
Arkadaşlar o sene bu sene diyoruz ama o sene bu sene diye diye 8 sene oldu ama kesin o sene bu sene hocamıza güvenimiz tam.
Ben artık her tribünün farklı beste girmesinden yoruldum artık. Hep beraber aynı şeye odaklanırsak çok güzel olur. O kadar.
Bende bir şey yok abi, düşünemedim.
Bu sene o sene dedik. Kenetlenmemiz lazım. Hep beraber şampiyonluğa yürüyeceğiz. Güvensinler bize.
Kesinlikle. Takım olarak hala eksiklikler var. Jesus çok deneyimli bir hoca ve bu sene getirecek adam da o.
Her zaman yanımızda olsunlar. Taraf stadı doldursunlar yeter.
Fenerbahçe taraftar biraz sakin olsunlar. Yani çok gerginler ve Fenerbahçe'de bence Fenerbahçe Türkiye gibidir, biliyor musun? Çok konuşulur. Bu Fenerbahçe'nin aslında büyüklüğüdür. Fenerbahçe kendi içerisinde kolektif bir yapıya bölünmüş. Yani bu kolektif yapı bölündüğü zaman bu beraberinde yarattığı kaos ne yazık ki Fenerbahçe'ye zarar veriyor. Fenerbahçe çok kırılgan bir camia.
Esasında 7 yıldır, 8 yıldır şampiyon olamamasının sebebi aslında başında güçlü bir karakter yoktu. Fenerbahçe az önce bahsettim ya, küçük türbülanslara büyük cevap verebilecek bir hocası yoktu. Bugün Fenerbahçe'nin her küçük türbülansında büyük cevap verebilecek bir hocası var. O nedenle Fenerbahçe taraftarı biraz sakin olsun, işlerini rahat tutsunlar.
Taraftar bu sene sonuna kadar işte görüyoruz, federasyon değişti, MHK değişti ama zihniyet aynı. Onlara karşı biz yıllardır savaşıyoruz, yine savaşacağız. Değişen bir şey yok. Tek yumruk. Ama işte yönetimin de bunu forvet transfer desteklemesi gerekiyor.
Bir araya gelerek statta bölünme olmadan hep birazdan hani takımımızı desteklemeyi, hocamıza sahip çıkmayı, futbolculara sahip çıkmayı, bir maç kaybedip hani sırtını dönmemeyi öneriyorum. Hep destek, tam destek.
Takımı her zaman gelsinler, iyi kötü gününde, iyi gününde, kötü günde desteklesinler. Biz sonuna kadar arkasında olacağız, şampiyon olacağız. Tek hedefimiz bu. Taraftarlardan bunu istiyoruz.
Taraftar her zaman parasını veriyor, maçına geliyor. Yani taraftardan umudunu kaybetmesin taraftar. Tek söyleyeceğim bu. Bu sene şampiyon olacağımızı düşünüyorum. Desteklemeye devam.
Fenerbahçe taraftarı dünyada olmayan bir taraftardır. Bunu tabii ki yaşayanlar bilir. Hani atarlar, insanlar başka yerlere giderler, bilmem başka takımları izlerler ama bu atmosferi yaşayan bilir.
Takıma güvenmeliyiz. Her zaman desteklemeliyiz. Geçen sene medya olarak taraftardan hoca baskısı yüzünden bir hocamızı kaybettik. Ben hocayı çok seviyordum ama bazı taraftarlar yüzünden kaybolduğunu düşünüyorum. Bu sefer bunu yapmamalıyız. Herhangi bir yenilgide hocanın üstüne gitmeyiniz. Başkanın da şu an iyi bir takımımız var. Ve bu gittikçe daha iyi olacak. Sadece baskı yapmadan her zaman yanımızda, her zaman yanında olmalıyız Fenerbahçe'nin. Benim demek istediklerim bunlar.
Ümidinizi kaybetmeyin ya. Elbet bir gün yani. Gerçekten elbet bir gün.